X ve Y element atomlarıyla ilgili bu yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur demişiz. Lütfen dikkat edelim kesinlikle ifadelerine. Başlıyoruz. Diyor ki eğer kütle numaraları aynı, elektron sayıları farklıysa izoton olamazlar demiş. Şimdi bir dakika. İzoton demek ne demek? Öncelikle bunun üzerine konuşalım. Arkadaşlar izoton demek ne demekti? İzoton demek proton sayıları farklı bizler için değil mi? Nötron sayıları ise aynı olması gereken ifadelerdi izoton atomlar. Şimdi izoton olan atomlar diyoruz ki proton sayıları farklı olmalı. Şimdi lütfen dikkat edelim. Diyor ki kütle numaraları aynı. Şimdi iki tane atom elimize almış gibi olalım. X'i ve Y'yi. Bu adam diyor ki bunların kütle numaraları aynı. Şimdi dolayısıyla burası örnek veriyorum ki 13 olsun. Burası da 13 olsun. Elektron sayıları farklı diyor ama bakın dikkat ederseniz. Elektron sayıları farklı ne demek? Bunlar element atomları olduğu için proton sayıları da farklı demek. Çünkü biz element atomu diyorsak aslında bunların nötr olduğunu da düşünmüş oluyoruz. Dolayısıyla baktığımızda elektron sayıları farklı demek, proton sayıları da farklı demek olacaktır. Yani burası örnek verelim 7 ise burası 6 demektir. O zaman bu adamların arkadaşlar ne olacaktır? Bakın nötron sayıları da farklı olacaktır. Biz bir elementin sol altına neyi yazıyoruz? Proton sayısını, sol üstüne kütle numarasını yani nükleon sayısını, tam ortalarına sola da neyi yazıyoruz? Nötron sayısını. Aslında sol alttakini ve ortadakini toplayınca da onların nükleon sayısı yerine yani sol üstte yazmış oluyoruz. Dolayısıyla da baktığımızda lütfen dikkat edin. Biz demiştik ki izoton demek nötronlara aynı demekti ama bakın bunların nötron sayıları aynı olamıyor. Dolayısıyla da ne diyeceğiz? Bu ifade kesinlikle doğrudur demiş olacağız. Bunu aksi haline getiren bir ifade yok çünkü. İkiye gelelim. Aralarından atom numarası büyük olanın kütle numarası da büyüktür diyor. Şimdi baktığımızda tamam, atom numarası büyük olanın, örnek verelim yine X ve Y üzerinden konuşalım. Tamam, mesela X'in atom numarası daha büyük olsun, 10 olsun, bununki de 9 olsun. Tamam da şimdi kütle numarası karşılaştırması yapmak için benim nötronları da bilmem gerekiyor. Belki bunun nötron sayısı 8, bununki ise 10. Böyle bir durumda bunun aslında nükleon sayısı 18, bunun ise nükleon sayısı 19 oluyor. Gördüğünüz gibi proton sayısı daha az olan ifadenin, yani atom numarası daha az olan ifadenin kütle numarası daha büyük çıkabiliyormuş. Dolayısıyla da 2'yi kesinlikle doğru diyemeyeceğiz. Olabilir mi? Olabilir ama doğru olmayabilir. Üçüncü öncülümüze geliyoruz. Aynı periyotta olmaları durumunda atom çapı daha büyük olanın elektron sayısı daha fazladır diyor. Arkadaşlar bakalım, aynı periyottayız. Mesela şu şekilde çizelim. Aynı periyottayız, tamam. Örnek verelim ki X burada, Y de burada. Peki Atom çapı daha büyük olan hangisi bu durumda? Ne demiştik hatırlıyorsanız? Atom çapı için zaten hani sola ve aşağıya doğru diye ezbere biliyoruz ama aslında bunun meselesi nedir? Proton sayısı ile alakalıdır. Atom çapı büyük olan hangisi? X. Yani diyor ki X'in elektron sayısı daha fazladır diyor. Ama arkadaşlar Y'nin bu noktada daha sağda olduğunu, dolayısıyla atom numarasının daha büyük olduğunu, dolayısıyla da bunlar element atomları oldukları için neyinin de elektron sayısının da daha fazla olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu ifade bizler için kesinlikle yanlıştır diyebiliriz. Dolayısıyla da doğru ifademiz yalnız 1 olmuş oluyor. Kesinlikle doğru olan ifademiz daha doğrusu. Cevabımız A şıkkı.